Dersimize devam ediyoruz. İşletmenin çevresinden bahsetmiştik. İşletmenin yakın çevresine bakıyoruz. Yakın çevresinde kimler varmış? O yakın çevresindeki kimler olduğuna e, inceliyoruz. Yakın çevresinde tüketiciler ve endüstriyel alıcılar var. Çünkü endüstriyel işletmelerin alıcıları da endüstriyel işletmeler olabiliyor. Rakipleri var, tedarikçiler var, kredi kuruluşları ve sendikalar da yine işletmenin yakın çevresindeki olan e, ilişkide bulunduğu işletmenin e, çevresidir. Dikkat ederseniz işletmenin e, çevresi dediğimizde bir makro çevre var. Yani işletmenin etki edemeyeceği, işletmenin herhangi bir şekilde buna müdahil olamayacağı. Bir de yakın çevresi var, müdahil olabileceği, müdahil olabileceği, bunu değiştirebileceği. Örneğin e, işletme her ne kadar tüketicileri değiştirmezse de, değiştiremezse de e, endüstriyel bir firma e, ne yapabilir? Alıcılarını e, farklı alanlarda kategorize edebilir, farklı alanlara yönlendirebilir. Efendim ben filan ülkeyi diyebilir ki bugün bunun somut örneğini nerede gördük? Aşıda gördük. İşte bazı ülkeler dedi ki ben de filan ülkeye aşı satmıyorum ya da filan ülke dedi ki ben filan ülkenin aşısını almıyorum. Yani bakın bu da son derece önemli. Demek ki burada ufak tefek işletmenin etki edebileceği e, çevreye biz ne diyoruz? Yakın çevre diyoruz. İşte tedarikçi, rakip, kredi kuruluşları, mesela A bankasından değil de B bankasından ne yapabilirsiniz? Kredi alabilirsiniz. Bakın kredi kuruluşları değiştirebilirsiniz. Efendim sendikaları değiştirebilirsiniz. Çünkü alternatif sendikalar da bulunmakta. Şimdi buraya e, detaylı bir şekilde baktığımızda neler varmış? Tüketiciler ve endüstriyel alıcılar var. Şimdi işletme pazara sunduğu mal ve hizmetlerin alıcıları ya nihai tüketiciler ya da o ürünü alıp başka ürün yapanlardır. Biz ona ne diyoruz? Endüstriyel alıcı diyoruz. Yani siz bir mal üretiyorsunuz. Sizin malınızı alıyorlar. Başka bir mal yapıyorsa o endüstriyel alıcıdır. O da bir üretim yapıyordur. Sizin ürettiğinizde nedir? Aramalı olabilir. Örneğin maya üreten bir işletme ne yapar? Mayayı e, tüketicilere satabilir mi? Satabilir. Tüketiciler de e, ne yapabilir? Küçük küçük birimlerde ya da büyük birimlerde ya da daha farklı birimlerde ne yapabilir? Mayayı alabilir. Ama mayayı esas kullanan kimlerdir? Mayayı e, ekmek fırınlar mesela. Fırınlar kullanıyor. Eğer ekmek mayasıysa, efendim peynir mayasıysa e, süt fabrikaları kullanıyor. Yine yoğurt mayasıysa yine süt fabrikaları kullanıyor gibi. Yani bakın dikkat ederseniz bir ne var? E, bir ürün var. Maya örneğin. E, siz bir aramalı mayayı doğrudan tüketimde kullanılabildiği gibi demek ki diğer şekilde de kullanılabiliyor.
Endüstriyel alıcılara yine üretim yapan tesisler, fabrikalar diyebiliriz. Tüketicilerin korunmasına yönelik olan işlet, işletmeler bu çalışmaları, yani şunları yapmak durumunda. Birincisi, mal ve hizmetlere ilişkin tüketici şikayetlerini önlemek amacına dayanarak örgüt içinde bir tüketici şikayet hattı kurulmalı ve e, bu hat sayesinde tüketici araştırmaları yapmalı. Yani şimdi en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu değerli arkadaşlar. Birçok işletmemiz e, tüketicilerin ne düşündüğünü, malı tüketen insanların nasıl davranması gerektiğini e, hiç sorgulamıyor. Oysa ki malı tüketen insanların ne düşündüğünü, o malla ilgili fikirlerini, düşüncelerini, görüşlerini, önerilerini alması, işletmenin ürün geliştirmesi ya da mevcut ürünü daha iyileştirmesi açısından son derece önemlidir. Ama işletmelerimiz bu konuda ne yazık ki biraz ihmalkar davranıyorlar. Çünkü onun için diyorlar yapılacak harcama lüzumsuz bir harcama. Ben nasıl olsa bugün diyorlar işte malımı üretiyorum, çok da güzel satıyorum, para da kazanıyorum diyebiliyorlar. İşte bunu yapınca da ne oluyor? İşletmeler kalıcılık sağlamıyor. Evet, on yıl, yirmi yıl çok iyi pazar lideri bakımından çok güzel faaliyetler yürütüyorlar. E, beş sene sonra, on sene sonra işletmeye bir bakıyorsunuz ki inişe geçiyor. Neden? İşte bu araştırmalar yapılmadığı için. Bu araştırmalar süreklilik arz eden ve sürekliliğin sonucunda daha da iyileştirmeye götüren araştırmalardır. Buradan hayıflanmak, burada kötü not çıktı diye efendim üzülmek gerekmez. Buradan e, ders çıkarmak gerekiyor. Şimdi sosyal bir bilim biliyorsunuz, tarih sosyal bir bilim. E, rahmetli büyük şair, İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy çok güzel söylüyor. Tarihi diyor bir tekerrürden ibaret sanıyorlar. Ders alınsaydı hiç tekerrür mü ederdi diyor. Yani işletmelerimiz eğer geçmişteki yapılan hataları azıcık e, dinleseler ya da tüketicilerin görüşlerini, çünkü o bir hatanın sonucudur, bir azıcık görseler inanıyorum ki gelecekte o hatayı yapmazlar. Yapmayacakları için de işletmenin e, trendi beş yıl, on yıl, on beş yıl sonra aşağıya doğru değil, yukarıya doğru ya da yatay seyirde devam edecektir. Örnek, uluslararası firmalar bunun tipik örneğidir. Örneğin Coca-Cola firması yüz senedir Sürekli e, nedir? Belki yatay çizgi gibi görünür ama hafif bir yükselişle devam ediyor. Efendim yok içinde boya varmış, yok bilmem ne varmış, yok şeker varmış, yok içinden böcek çıkmış, yok çark çıkmış, yok çıkmış. Peki Coca-Cola'nın hiç e, durumunu düze, e, durumunu aşağı indiriyor mu? İndirmiyor. Neden? Çünkü Coca-Cola sürekli ne yapıyor? Sürekli kendini geliştirici Ar-Ge faaliyetlerini dünyanın her yerinde yapıyor. Yani tüketici haklarını, tüketici e, düşüncelerini ne yapıyor? Dikkate alıyor. Değişen tüketici isteklerine uyum sağlayabilmek amacıyla tüketicilere yönelik pazarlama anlayış ve uygulamaları e, gerçekleştirmeli. Reklamı ihmal etmemeli. Maliyet artışına sebep vermesine rağmen kalitesini yükseltmeyi her zaman ne yapmalı? Ön planda tutmalı. İşte tipik örneği. Örnek vereceğim bir e, yaşadığım bir olay. E, bizim köşemizde Total Petrol vardı. Total ile ilgili. Total Petrol'den e, oradan alırdık yakıtımızı. Oradan aldık bir gün. Afyon'a gittim. Daha sonraki bir hafta, iki hafta sonra, birkaç hafta sonra tekrar yine aynı yakıtı aldık. Afyon'a gittik. Afyon'a gittik ama gelirken yakıt bitti. Ee, hatırlamıyorum ama Ilgın ya da Kadınhanı'nda e, tekrar yakıt almak durumunda kaldık. Bu nasıl iş ya? Yani aynı araç, aynı miktarda yakıt, aradan yakıt zammı yok, şey yok, şu yok, bu yok. Doldurarak gidiyoruz. Bir de yakıt zammı olsa da önemli değil. Depoyu dolduruyor, depoyu dolduruyor. Total firmasına yazdım değerli arkadaşlar. İşte internet adresinden e-mail yazdım Total firmasına. İki saat sonra Total'ın müfettişi aradı. Bakın tam iki saat geçti. Şoklardayım ben. Yani bu kadar kısa sürede nasıl olur dedim yani. İki saat sonra ben dedi Total firmasının müfettişiyim. Böyle böyle bir e, şikayet yazmışsınız, onunla ilgili arıyorum dedi. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir firma, yani bir petrol, ta binlerce e, petrol istasyonu olan bir firmada işte Konya'nın bir yerinden bir e, Total firmasının yaptığı faaliyetle ilgili bir şikayet gelmiş ve şikayetle o Total firmasının müfettişi arıyor. Bakın, uluslararası firma olmak, firmanın e, sürdürülebilirliğini sağlamak, firmayı daima yükseğe doğru yükseltmenin, yani firmanın e, burnunu daima havaya doğru tutmanın temel felsefesi burada arkadaşlar. Eğer siz tüketici ihtiyaçlarını, düşüncelerini, şikayetlerini almazsanız ilerleyemezsiniz. Bunun e, onlarca örneğini söyleyebilirim. Bu yaşadığım bir örnek olduğu için söylüyorum.
Rakipler aynı sektörel çevre içinde aynı müşterileri ile benzer mal ve hizmetler üreten diğer işletmelerdir. Yani e, sizinle aynı kategoride yarışan e, işletmelerdir. Birlikte yarışıyorsunuz. İşte yarıştığınızda birisinin ne olması gerekiyor? E, ön plana, nasıl ön plana çıkar? Farklılıklarla ön plana çıkar. Değişikliklerle ön plana çıkar. Efendim tüketici ihtiyaçlarını, düşüncelerini göz önüne e, alarak ön plana çıkar. Aksi takdirde ön plana çıkmaz. E, ben size e, daha sonra, daha önce söyledim mi bilmiyorum. Sürdürülebilirlik diye bir tez yapmış vatandaşın bir tanesi. Bunu da kitap haline getirmiş. Burada çok güzel bir cümle var. E, diyor ki, sürdürülebilirlik diyor, sürdürülebilirlik değişimin ta kendisidir diyor. Eğer diyor değişirseniz diyor sürdürülebilir olursunuz diyor. Bakın. Yani biz e, sürdürülebilirliği ne yapıyoruz? Efendim yine aynı devam edeceğiz gibi düşünüyoruz. Oysa burada ne diyor? Öyle değil diyor. Sürdürülebilirlik diyor, değişimi ayak uydurabilirsen diyor, sürdürülebilir, sürdürülebilir olursun diyor. Bir yerdeydi. Bakalım. Ha, burada. Var olmak, düşünmek ve hareket etmek e, demektir diyor. Eğer, eğer diyor var olmayı hedefliyorsanız diyor, gelecekte de var olmayı hedefliyorsanız diyor, onun için diyor dikkate almalısınız diyor. Demek ki rakiplerin e, rakiplerden bir adım öne geçebilmenin yolu. Çünkü herkes aynı kulvarda gidiyor ama birisi kalıcı oluyor. Bunun onlarca örneği var. İşte e, herkes döner yapıyor. Dönerciler var bir sürü. Bazıları kalıcı oluyor ama bazıları yok olup gidiyor. Hatırlamıyorsunuz bile. Evet, tedarikçiler var. İşletmeye ham madde, yarı mamul madde, emek, enerji, üretim girdisi sağlayan e, kişi ya da kuruluşlara biz ne diyoruz? Tedarikçi diyoruz. İşletmeye e, işte eleman temin eden firmalar da nedir? Güvenlik elemanı temin eden firmalar da tedarikçidir. Hangi şirketten güvenlik hizmeti alıyorsunuz? Hangi şirketten işte e, ham madde alıyorsunuz? Hangi şirketten yardımcı madde alıyorsunuz? Hangi şirketten elektrik alıyorsunuz? Su alıyorsunuz gibi. Ha, bazılarında değiştirme şansınız yok. E, doğalgaz alacaksınız. Mecburen Gaznet'ten alıyorsunuz. İşte bunun için değiştirme şansınız yok. Ama bazı e, ürünleri onların da rakipleri vardır. E, alabileceğiniz kaynaklar var. Yani birçok kaynak var. Sizin birini seçmeniz e, niye göre seçeceksiniz?
Bu da önemli tedarikçilerde. Tedarikçiler de işletmenin yakın çevresinde yer alabiliyor. İşletmenin değiştiremeyeceği çevreye biz e, ne diyoruz? Uzak çevresi ya da makro çevre. İşletmenin değiştirebileceği çevreye de yakın çevre diyoruz arkadaşlar. Bir diğeri kredi kuruluşları vardır. İşletmeler biliyorsunuz e, mal ve hizmet üretirler. Karşılığında da bir takım e, para alırlar. Aldıkları parayla yatırım yaparlar. Yatırımın bir kısmını e, yatırımcılarına aktarırlar vesaire gibi bir aslında nedir? Bir ünite işletme dediğiniz. Tüzel kişiliği olan bir ünite. Şimdi bu ünite e, ne yapıyor? İster istemez finans kurumlarıyla da çalışmak durumundadır. Yani işletmenin hangi işletme olursa olsun işte soruyorsunuz kredi kartınız var mı? Var dediği anda nedir? İşletme bir bankayla e, işlem yapıyor, bir bankayla çalışıyor demektir. Hangi işletmenin, hangi bankanın kredi kartı varsa o işletme o bankayla e, çalışıyor demektir. Dolayısıyla kredi kuruluşlarını da bankaları da ne yapabilir? Seçebilir işletme. Bir diğeri de sendikalardır. Çalışanların işletmenin içinde insan gücü var biliyorsunuz. İnsan gücü olduğu için insan gücünde çalışanların sosyal haklarını, e, bunların e, çalışanlar adına işte e, pazarlık yapan, onların haklarını, hukuklarını ondan sonra e, tartışan, savunan kurumlar nelerdir? Sendikalardır. Peki sendikalar, e, sendikaların da alternatifleri var. Yani bugün birçok sendika var. İşte e, hükümet yanlısı sendikalar, hükümet karşıtı sendikalar, bağımsız sendikalar, uçlarda sendikalar biliyorsunuz. Efendim sosyalist sendikalar, kapitalist sendikalar var oğlu var. Bir yığın sendikalar var. İşte bu sendikalardan e, insan gücü, insan gücü de önemli. İşletmenizin e, siz sendikaya üye olmasını çalışanlarınızı tavsiye edebilirsiniz. Sendika kötü bir şey değil aslına bakarsanız ama e, hep şöyle anlaşılır. Sendika, işte sendikalı işçi, sendikalı çalışan, efendim e, sıkıntılı çalışan değil. Eğer sendikayla doğru anlamda anlaşırsanız, doğru anlamda sendikayla birlikte işbirliği yaparsanız çalışan da e, nedir? Doğru çalışmak, hatasız çalışmak durumundadır. Bugün Batı'da da sendikalar vardır. İşte Almanya'daki sendikada bir işçi diyemez ki efendim benim hakkımı veriyor, tamam hakkını veriyor ama karşılığında e, karşılığında sen de iş gücünü ver e, diyor. Sendikayla birlikte oturuyor işveren, e, filan işçinin verimi diyor şuna göre böyle, dolayısıyla diyor ben bunu değiştirmek zorundayım. Ben bunu işten atmak zorundayım. Sendikada diyor ki haklısın.
İşçiye soruyor, niye e, verimin düşük? İşte bak diyor, A şahsı şu kadar çalışıyor, sen de bu kadar çalışıyorsun. İkiniz de aynı özellikte iş yapıyorsunuz. Niye diyor. Onun karşılığında e, niyenin cevabını veremeyince de diyor ki sendika, işveren, ben diyor sana e, kusura bakma, verimsiz bir elemanı çalıştıramam. Sendika da diyor ki doğrudur, haklısın diyor ve işten atılıyor. Yani şimdi e, sendikalaşma eğer doğru yapılırsa çok güzel bir olay. Ama Türkiye'de tabii sendikalar da e, birçok kurum, kuruluş gibi, sivil toplum kuruluşları gibi kirlenmiştir. E, yani birçok sendika kirlenmiştir. Gerçek fonksiyonlarına döndüğünde inanılmaz faydalı, güzel bir e, organizasyondur, örgüttür diyebiliriz. Demek ki işletmelerin biz e, yakın ve uzak çevresini gördük. Yakın çevresinde e, ekonomik örgütler, ekonomik çevre olabildiği gibi ekonomik olmayan çevre de var. Sosyal çevre var, kültürel çevre var. Yani işletmelere baktığınızda işletmeler bu toplumun içinde olan kurumlardır. Dolayısıyla bu kurumun içindeki özellikleri ne yapar? Taşır, taşırlar arkadaşlar. Yani yakın çevresi dediğimizde bunları görmüş olduk. Ee, şunu temel olarak şunu öğreneceksiniz. İşletmenin çevresi dediğinizde işletmenin bir değiştiremeyeceği çevresi var. Ee, bunlar uzak çevre, makro çevre. İşte e, yasaları değiştiremezsiniz. Ee, ekonomik durumu değiştiremezsiniz. Demografiyi yani nüfusu artıramazsınız, azaltamazsınız. Kültürel çevreyi değiştiremezsiniz. Teknolojileri e, değiştiremezsiniz. Efendim, firmaların kuruluşunu engelleyemezsiniz. Uluslararası e, yapıyı değiştiremezsiniz. Ama değiştirebileceğiniz şeyler var. İşte rakiplerinizi ekarte etmek için farklı anlaşmalar yapabilirsiniz. Tedarikçilerinizi değiştirebilirsiniz. Pazar e, bakış açınızı değiştirebilirsiniz. Efendim e, ben işte varoşlarda hizmet edeceğim diyebilirsiniz. Ya da zengin semtlerde faaliyet yürüteceğim diyebilirsiniz. Yani bunlar e, yapabileceğiniz şeyler. İşletme bunları ne yapabilir? Değiştirebilir. Sendikalarını değiştirebilir, çalışanlarla e, diyalog kurabilir gibi işletmenin yakın çevresi de e, bulunmaktadır diyoruz. Arkadaşlar burada hatırlatmak istiyorum. Lütfen sorularınız, önerileriniz, fikirleriniz olursa da lütfen yazınız. Ee, gerek videoların altına yorum yapabilirsiniz, videolara yazabilirsiniz. Ee, ya da e, doğrudan benim mail adresime mail yazabilirsiniz. Telefonum internette var zaten. E, mail adresim de açık. mithatdirek et gmail nokta com. Yani bu benim en çok kullandığım e, Mail adresim. Onun dışında resmi mail adresimiz de var. Mdirek et selçuk nokta edu nokta tr'de e, yine benim e, resmi mail adresim. İnternet sayfasından baktığınızda e, buradan da benim mail adreslerime ulaşabilirsiniz. Mail yazabilirsiniz ya da telefonla mesaj yazabilirsiniz. E, önerileriniz, fikirleriniz önemli benim açımdan. E, bildirirseniz, hani burada biz bildirin diyoruz ya, bildirirseniz e, biz de ona göre derslerimizde e, yaptığımız hataları azaltmaya, daha az hata yapmaya e, gayret ederiz diyoruz. Bu haftalık dersleri burada bitiriyoruz.